Normalde yatay olması gerekirken dikey olarak kaydedilmiş bir video. Biz şimdi bunu düzelteceğiz. Eski haline geri getireceğiz. Tech kanaldan hepinize selamlar. Bu videomda da az önceki dediğim gibi şu videoyu düzelteceğiz. Helikopter videosunu, bu videoyu. Yan çekilmiş bir video ama dikey olarak kaydetmiş. Şimdi biz onu eski haline geri getireceğiz. İlk önce HitFilm dört Express'i açacağım. Eğer sizde yoksa videonun açıklamasında nasıl indireceğinize dair link ve videosu var. Oradan da bakabilirsiniz. İlk önce ben programı bir açayım. Programım gördüğünüz gibi açıldı. HitFilm dört Express yazısı var sol üstte. Ekranda da böyle video tavsiyeleri falan var. Ben buradaki sol üstte HitFilm dört Express yazısının altında New kısmı var. Buraya tıklayacağım. Ondan sonra buraya tıkladıktan sonra karşıma Project Settings ekranı geldi. Yani burada aslında videoya başlamadan önce ön ayarları yapacağız. Kalanı kolay. Şimdi buradaki template kısmından bin seksen p otuz, yirmi dört, yirmi üç, yirmi dokuz doksan yedi gibi kısımlar var. Videonuz yedi yüz yirmi ise yedi yüz yirmi, bin seksen ise bin sekseni seçin. Ondan sonra Start Editing deyin. Şimdi gördüğünüz gibi düzenleme ekranım açıldı. Benim tek yapmam gereken şimdi buradan Import kısmına tıklayacağım. Masa üstündeki bu videomu seçeceğim. Buraya alacak. Bu videomu da buradan tutuyorum. Şöyle sürükleyip getireceğim. Video birini buraya bırakacağım. Bıraktıktan sonra şöyle biraz bunu genişletelim. Hatta hiç genişletme falan hiçbir şey gerek yok. Bunun üstüne direkt tıklayacağım ben. Burada bu video seçili. Yukarıda Media, Effects, Control, History ve Text kısmı var. Buradan Controls'e tıklıyorum. Karşıma burada bu ekran geldi. Clip Properties, Transform Effects diyor. Transform'a tıklıyorum. Sonra karşıma burada Rotation diyor. Şu Rotation'ı da şöyle yana doğru hareket ettirerek bakın böyle hareket ettirebiliyorsunuz. Şimdi videoyu şöyle getireceğim. Tam şu açıda bırakacağım. Aslında birazcık da matematiğe kalmış. Böyle doksan, iki yüz yetmiş, yüz seksen gibi açılarla kendimiz ayarlayacağız bir kısmını da. Şimdi burası ideal olan doksan derece. Bakın doksan ayarladı. Olmadıysa da böyle doksan, iki yüz yetmiş, yüz seksen artık neyse ayarlayacaksınız. Bu şekilde ayarladı. Ama istediğim gibi olmadı. Şimdi kontrol kısmına basılı tutarak şu ekranda buraya böyle küçültüyorum. Bakın böyle küçülttüm. Şimdi buradan şu ekrandaki videomun üstüne tıklayacağım. Şuradaki gördüğünüz böyle bir kare çıktı. Mavi çizgilerin olduğu yer. Shift tuşuna basılı tutarak şöyle doğru orantılı bir şekilde büyüteceğim. Bakın büyütüyorum. Büyüttüm ve bu kadar. Tekrar buraya tıklayacağım. Scale to fit diyeceğim. Gördüğünüz gibi videomun yönünü değiştirdi. Hepsi bu kadardı. Çok kolay bir yapılışı var. Ondan sonrasında export diyorum. Karşıma gelen export settings ekranından YouTube, M P dört, Image Sequence ve A V I kısmı var. Buradan M P dört diyorum ve export diyorum. Buraya da new video helikopter yazalım ve kaydet diyorum.
Ve gördüğünüz gibi kaydetme işlemini tamamladı. Şimdi videom benim masa üstüne geldi. Bir kontrol edelim. Şimdi burada new helikopter video diyor. Bunu bir çalıştıralım bakalım. Bakın artık düzeltti. Bir de eski videosuna, eskisine bakalım. Gördüğünüz gibi artık videom bitti. Kalan kısmı da hallettik. İşte hepsi bu kadardı. Yapımı da kolay, kullanımı da kolay. Bu programı da bilgisayarınıza indirin dursun diyerek videoyu burada sonlandırıyorum. Videonun size faydalı olduğunu düşünüyorsanız aşağıdan değerlendirmeyi unutmayın. Aşağıdaki yorumlar kısmına da lütfen bizden istediğiniz video tavsiyelerini veya video hakkındaki görüşlerinizi de yazmayı ihmal etmeyin. Ücretsiz bir şekilde abone olarak takipte kalabilirsiniz diyerek videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.